Kadran Adam'a hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir Forza Horizon dört bölümünde ve en sevdiğimiz sezon yorumlamasıyla sizlerleyim. Evet, oyuna son yeni eklenen araçların veya modların olduğu güncelleme geldi ama sezonlar devam ediyor sonuçta. Ve oyuna yeni başlayan arkadaşlarımız da çok var. E daha toplanacak bir sürü aracınız var arkadaşlar. O yüzden tabii ki de sezon bölümleri devam edecek. Şimdi sonbahar sezonundayız ve sezonu yüzde elli tamamladığımızda sahne arkası geçişi veriyor. Ki bu da eğer çok yeni başladıysanız beş yüz doksan dokuz X X Evo'yu almak için fırsat demek. yüzde seksende Speedtail veriyor McLaren. Değişik bir araç arkadaşlar. Böyle uzun, farklı roket gibi bir şey bu. Hoşunuza gider o araç. Fotoğraf mücadelesi Baumburg'un kuzeyindeki deniz fenerinde, sahildeki deniz fenerinin orada herhangi bir Lamborghini'nin fotoğrafını çekin diyor arkadaşlar. Haftalık Forzathon mücadelesinde bakın ben zaten altımda Jeep Trailcat kalmıştı çünkü dünkü canlı yayından. O yüzden otomatik bitirdi. Ekstrem arazi sınıfı araca sahip olun. Unutmayın abi. Araçların olduğu gar- garaja girdiğiniz zaman filtreleme kısmından ekstrem arazini seçmeyi unutmayın abi. Yanlışlıkla başka arabayı alırsınız, sonra neden olmuyor diye düşünürsünüz. Filtreleme çok önemli. Şimdi ikinci kısmında da arazi aracıyla üç kır rallisi etkinliği kazanın diyor abi. Kolay bu da. Önceki gösterdiğim taktiklerle de yapabilirsiniz. Hani kısa parkurlar, özel etkinliklerden nasıl bir şey kazandığın, yani özellikle işte etaplı olan veya sprint şeklinde olan e, demiyor. O yüzden istediğinizi yapabilirsiniz abi. iki yüz metrelik yarışlar bile oradaki olur. Şimdi öbür tarafa geçtiğimizde yirmi yıkıntı yeteneği zaten ormanlık yerlere dalın abi. Kayaları sağa sola orayı burayı parçalayarak betonları çözersiniz. En sonda da tehlike işaretlerinden toplam dokuz yıldız kazanılıyor. Toplam dediği için abi bir tane tehlike işaretinden dokuz kere de bir yıldız alsanız oluyor. Şimdi günlük Forzathon'a geldik. Açıkçası başlamadan önce bir yanılgıya düştüm. Burada bir görev var çünkü emin olamadım arkadaşlar. Şu an yüzde doksan beş eminim ama o göreve gelince söyleyeceğim. üç harika drift ya da el freni drift yeteneği kazanın. Bu zaten çok kolay arkadaşlar. Yani arabayı drifte başlattığınız gibi bunu vermiş oluyor. Toplamda beş mil sürün. Unutmayın ki gene yeni başlayan arkadaşlar için söylüyorum. Bu görevler her gün açılıyor. Bakın orada süreleri var. Yani hepsini bir anda yapamıyorsunuz. Tehlike işaretlerinden gene bakın toplam diyor. Bir seferde değil. dört yıldız kazanın. Sivrisinek kanadı. <laughs> İki kıl payı geçiş yeteneği kazanın. Kıl payı biliyorsunuz arabaların yakınından geçerken sürtmeden böyle silme dibinden geçeceksin abi. İki muhteşem hız yeteneği de en güzel otobanda oluyor. beş yüz doksan dokuz X X Evo'yu alıp yapıştırın abi. Dediğim görev bu. İki noktadan noktaya kır rallisi etkinliği kazanın. Şimdi noktadan noktaya deyince ya abi acaba mı dedim ama burada sprint şeklinde olan kır rallisi serisinden bahsediyor arkadaşlar. Yani haritada da göstereyim.
Bakın bunlar değil. Bunlar etaplı. Bakın böyle. Yol farkındaysanız bir uçtan bir uca gidiyor. Bir an acaba şuradaki Titan'dan mı bahsediyor dedim. Orada bir e, sıkıntı olursa da muhtemelen o Titan'dır ama zannetmiyorum arkadaşlar. Şimdi son kısımda da bir hava tüneli yeteneği. Hava tüneli yeteneği yarışlarda oluyor. Fotoğrafta gördüğünüz gibi önünüzdeki aracın rakibin arkasına geçip onun rüzgar direncini kırmasından faydalanıyorsunuz. Deneme yarışı kuzu kuzu aklımıza şarkı geldi. Lambo Miura'yı veriyor arkadaşlar. Gösteri yarışında süper şans çarkı ve buradaki tabii ki de gördüğünüz tehlike işareti ve hız kapanlarında da her zamanki gibi süper şans çarkını alıyoruz. Ben bir önceki videoda bir an heyecan yaptım. Kış sezonu geliyor zannedip. Arkadaşlar kış sezonlarında şans çarkı çeviriyoruz biliyorsunuz ama bu kış sezonu belki de iki yüz tane normal şans çarkı çevireceğiz. İnanılmaz birikmiş yani. Acayip bir bölüm olacak söyleyeyim. Ee, sezonluk Playground oyunlarında da Mercedes-Benz E altmış üçü veriyor. Arkadaşlar bu iki bin on üç model olanı, yakın zamanda E altmış üç S'i vermişti hatırlarsınız, o iki bin on sekiz modeli. Zaten arabaları birazdan göstereceğim. Lamborghini sessizliğinde iki bin on altı model Aventador'u veriyor. Heyecana kapılda gene Lamborghini Veneno veriyor. Bütün Lambolarla donatmış yani bizi. Burada Modern Çağ isimli arkadaşlar yarışta da Porsche yedi yüz on sekiz G T S'i veriyor. Bu arabanın sesi güzel. En azından ben öyle hatırlıyorum. Birazdan göreceğiz zaten. Forzathon'a geldiğimizde arkadaşlar burada patron çıldırmış. Çünkü birçoğunuzun bulmakta zorlandığı, gerçi yakın zamanda sezonlar, sezonluk görevlerin içerisinde verdi. A M G Hammer Coupe iki yüz doksan dokuz Forzathon puan demiş ve esas burada abi Hoonigan Ford R S iki yüz Evolution yüz bir Forzathon puanı, yani ikisini birlikte dört yüze alıyorsunuz. Arkadaşlar yüz bir Forzathon puanına Hoonigan R S iki yüz soygun. Bu arabayı bütün arazideki görevlerde, işte hız kapanlarında veya rallilerin hepsinde kullanabilirsiniz. Çılgın bir araç. Oyunun en iyi arazi araçlarından bir tanesi. Yani araba olarak arazide görev yapmalık müthiş bir araç bu. Super yediye geldiğimizde de özel bir araç. McLaren F bir G T'yi veriyor. Yakın zamanda eklenen, bildiğiniz gibi arkadaşlar burada bakın yüksek bahisler var. Ve o yüksek bahislerdeki ödüller de her sezon değişiyor. Ancak, e, yüksek bahisleri yapmadan ödülleri göremediğimiz için onu size maalesef gösteremiyorum. Hadi şimdi geçelim şu arabalara bir bakalım neler veriyorlarmış. McLaren Speedtail. Abi çok ilginç bir araç bu ya. Bir tane uzaklaştıralım. Yani kalkışa hazır bir roket. Değişik bir alet. Sesi de güzel bu aletin. Abi içine baksana, ortada oturuyorsun. Dikiz aynaları yerine kameralar. altmış yedi model Lamborghini Miura.
Trafiği felç. on bin devir çeviriyor. iki bin on üç E altmış üç A M G. Aslan parçası. Çok klas araba. iki bin on altı Aventador Super Veloce. Arkadaşlar bu arabayı verecek çünkü iki bin on altı Aventador'larda sadece bu var. Özel bir Aventador. Oğlum şuna bak ya. Yerde oturarak gidiyorsun gibi bir şey yani. Arkadaşlar devam etmeden önce hatırlatıyorum. Bu geceki canlı yayında açıklama kısmında nerede yaptığım yazıyor zaten. Bu görevlerin hepsini yapacağız. Eğer görevlerin yapılışını merak ediyorsanız beklerim. Lambo Veneno çok vahşi tipi gerçekten. Sesler doğal olarak aynı. Abi şu çizgilere, renklere falan bak ya orada. İtalyan bayrağı falan. Aynalara gel ya. Yılan. Porsche yedi yüz on sekiz Cayman G T S. Bu arabanın sesi değişik. Yeterli abi. Her eve lazım. Super yedi'de veren, daha doğrusu verilen McLaren F bir G T. Bu da bir Speedtail andırıyor değil mi? Ses başkanı bu ya. <laughs> Ses müdürü. Evet abi. Bir dakika ya. Bak ben bunu araştırmamıştım. Bence Speedtail bunun yeniden yapılması abi. Yeni dizaynı. Bak bu da ortada. Ses çılgın. A M G Hammer Coupe. Efsane bir kasa ya. Ve son olarak da Hoonigan R S iki yüz. Arkadaşlar kesinlikle oyuna yeni başladıysanız bu arabayı birçok görevde kullanacaksınız. Zaten minnacık bir şey. Nasıl çufluyor. Evet arkadaşlar, bence fena araçlar yok. Özellikle oyuna yeni başlayanlarınız için gayet de güzel araçlar ve bulunması zor araçlar var. Özellikle Forzathon mağazasında patron çıldırmış. Gerçekten toplam dört yüz Forzathon puanlı o iki araç bedavadan biraz pahalı mı diyeyim, bedavadan biraz ucuz mu diyeyim, ben bile bilemedim. Bu tarz videoların devamı için alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna tıklarsanız çok memnun olurum. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.